Kuşlarım her gün beni bekliyor yağmurda, çamurda. Kedilerle uğraşırken size vakit ayırmak zorlaşıyor. Ama olsun. Şu yağmurda bile şimdi size vereceğim. Kuşlarım vereceğim. Yağmur bizi etkilemez. Kamera görüntüsü çekiyor mu bilmem. Bravo kuşlar. Bak orada da köpek besleyenler var ama şu an yok. Köpek de mama arıyor. Kuşlar bekleyin, geleceğim. Şimdi çatı katına çıkacağım, besleyeceğim. Çatı katındaki o böğüren kediyle uğraşamayız bu yağmurda şimdi. Ay yaşlarla gidiyor oradan bak, gördün mü? Bak hep aynı tipler. Bekleyin, bekleyin kuşlar, ayarlayacağız. Şimdi birazdan çatı katındayız. Sizi besleyeceğiz. Oldu mu? Bravo. Bekleyin kuşlar, geliyorum. Okay, do you understand me? Beni görmek için kendinizi balkona koyuyorsunuz. Bravo. Geliyorum. Allah yardımcımız olsun. Bravo.